Merhaba, 2 Ekim Halkalı Güneş Tutulması'nın Türkiye Cumhuriyeti'ne etkilerini sizin için yorumlayacağım. 2 Ekim 2024'te Terazi Burcu'nun 10 derece 3 dakikasında halkalı bir güneş tutulması meydana gelecek. Her ne kadar bu tutulma ülkemizden gözlemlenmeyecek olsa da ülkemizin etkilenmeyeceğini düşünmek yanlış olacaktır. Bu tutulma öncü burçların, yani Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçlarının yaklaşık 5 ila 15 derecesi arasında kişisel gezegenler olan ülkeleri direkt etkileyecek. Ülkemiz haritasına baktığımızda yükselen burcumuzun 7 derece Yengeç burcunda olduğunu görüyoruz. Tutulma yükselen burcumuza kare açı yaptığından direkt ve negatif yönde bir etki alıyor olacak ülkemiz. Bu tutulma 144 Saros ailesine ait bir tutulma olacak. Bu serideki bir önceki tutulma 22 Eylül 2006 tarihinde Başak Burcu'nda gerçekleşmişti. 2006 yılında yaşanan olaylara bir göz attığımızda bu tutulmanın bize getireceklerini görebiliriz. Şimdi 2006 yılındaki olaylara bir göz atalım. Necmettin Erbakan'ın kayıp trilyon davasından aldığı 2 yıl 4 aylık hapis cezasını evinde çekmesini sağlayan yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. PKK'ya karşı 10 binden fazla Hakkari'li protesto yürüyüşü gerçekleştirdi. Danıştay'a Avukat Alparslan Aslan tarafından düzenlenen silahlı saldırıda Danıştay 2. Daire üyesi Mustafa Yücel Özbilgin yaşamını yitirdi ve 4 üye yaralandı. Ege Denizi'nde it dalaşı yapan Yunan ve Türk uçakları çarpıştı. Türk pilotun kurtulduğu bildirilirken Yunan pilot ise hayatını kaybetti. Hatay'da yabancılara gayrimenkul satışı durduruldu. Şırnak, Hakkari, Van ve Diyarbakır'da terör örgütü mensuplarınca düzenlenen saldırılarda bir üsteğmen, 2 asteğmen, bir uzman çavuş ve 3 er şehit oldu. 6 askerse yaralandı. Lübnan'a asker gönderilmesine ilişkin Başbakanlık tezkeresi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. İsrail-Lübnan Savaşı'nda Birleşmiş Milletler Barış Gücü kapsamında görev alacak Türk Silahlı Kuvvetleri Karabirliği Lübnan'a hareket etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin oturumunda genel seçim yapılmasına karar verildi. Ve Terazi Burcu güneş tutulmaları Hava durumunda ani değişiklikler, yöneticilerin ölümleri, salgın hastalıkları, hukuk sistemindeki değişiklikleri, milleti temsil eden vekiller arasındaki çekişmeleri de bize göstermekte. Öncü burçlarda meydana gelen tutulmalar, politik konular, hükümet ve devlet başkanlarını değişiklikleri ve toplumsal devrimler ile ilişkilendiriliyor ve öncülerde zararlı tutulmalar esnasında dünyayı etkileyen büyük liderlerin ölümleri de görülüyor. Terazi burcu bize adalet ve haksızlık temalarının sıkça gündeme geleceğini gösteriyor. Bu güneş tutulması Terazi burcunda ve Güney Ay düğümü etkili bir tutulma olacak. Geçmişin sorgulanması, geçmiş hesapların ortaya dökülmesi ve hesap verme zamanı, ilahi adaletin tecelli edeceğinden şüpheniz olmasın. Dokunulmaz görünen kişilere dokunulduğunu göreceğiz. Ben hesap vermem diyenlerden hesap sorulacak ve yaptıklarıyla yüzleşmek zorunda kalacaklar. Elbette doğru dürüst çalışan idareciler de ödüllerini bu dönemde alacaklar. Bunu da es geçmeyelim. Terazi burcu adalet ve hukuk sistemini de gösteriyor. Ancak buradaki Güney Ay düğümünün varlığı bu dengenin bozulduğunu ve hukuksuzluğun hukukun yerini aldığını bize göstermekte. Bu dönemde hukukun herkese gerekli olabileceği ile yüzleşilecek, adaletin kime neye göre sağlandığı sorgulanacak. Aynı şekilde gelir dağılımındaki adaletsizlik de sorgulanıyor olacak. Sınıf ayrımı, zenginin daha da zengin olması, fakirlerin açlığa mahkum bırakılması ciddi iç karışıklıklara sebep olabilecek. Türkiye Cumhuriyeti haritasının 4. evinde tutulma meydana geliyor. 4. ev ülkenin doğal kaynaklarını, tarımı, madenleri, mineralleri, toprağı, mülklerini, barışı, genel ve siyasi istikrarı, doğal felaketleri, eğitim kurumlarını, kanun ve düzeni, konutları ve toplumsal uyumu gösteriyor. Ülke için doğal felaketlere, konut sorunlarına ve mali aksaklıklara da işaret ediyor. Tutulmaya kare yapan Mars ülkemizin toprak bütünlüğünün tehlikeye girebileceğini bize gösteriyor. Ülkemiz sınırlarında askeri hareketlilik ile birlikte şehit haberleri de artacak gibi. İsrail'in Lübnan'a kara harekatı başlatması daha önceki tutulmada olduğu gibi bizim oraya asker göndermemize neden olabilir. Yine bu dönem Mars'ın ve ekonomik daralmanın etkisiyle mülteci sorunu şiddet olaylarının artacağını bize gösteriyor.
Hukuk sistemimizdeki aksamaların iyiden iyiye gün yüzüne çıktığı bu dönemde halkımızın adalet isteklerini yüksek sesle dile getirmesi iktidardaki partileri daha fazla zor kullanmaya itecek gibi gözüküyor. Bu durumda toplumsal tepkilerde organize bir artışa neden olacak. Ekonomik daralma, finansal krizin tüm yükünün halka yüklenmesi, ekonomik tasarruf tedbirlerinin idareciler ve devlet kurumlarında uygulanmaması sonucu halkın dayanma gücünün kalmaması iktidara yönelik tepkilerin de artmasına, özellikle ekonomiyi yönetenlerle ilgili değişikliklere, görevden almalara neden olacak gibi gözüküyor. Bu tutulma her türlü haksızlık ve olumsuzluğu ortaya çıkaracağından muhalefetin hataları da fazlasıyla göze batacak ve insanlar muhalefete verdikleri oyları sorgulayacak duruma gelecekler. Tutulmanın etkisiyle muhalefet kanatında yeni bir parti oluşumu görmemiz de mümkün. Sonuç olarak halk ayrışmak yerine birlikte hareket etmek ve ortak bir amaca odaklanmayı öğrenecek ve Cumhuriyetimizin kazanımlarına geri dönüş isteği konusunda birleşecekler. Hepimizin unutmaması gereken bu vatan bizim ve gidecek başka bir yerimiz yok. Hepimizin farklılıklarının kabullenerek birlikte yaşamayı öğrenmek zorundayız. Kimse kimseye üstünlük taslamadığı, huzur içinde yaşadığımız günlere geri dönmek umuduyla hepinize sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.